Merhaba arkadaşlar, günaydın. Bugünkü videomuza böyle başlayalım. Şöyle denizden görüntü alarak. Hava kapalı, yağmurlu bugün havamız. Şöyle çiçekleri de görüntü alayım biraz. Çiçeklerimiz kış çiçekleri açtı. Şöyle. Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Bizler de iyiyiz. Şöyle görüntüleri alıp ve işimize başlayalım. Videomuza başlayalım bugünkü. Bugünkü videomuzda size elmalı kek yapacağım arkadaşlar. Elmalarımı doğradım. Tarçın, fındıkla karıştırdım ve tepsinin altına böyle yerleştirdim bunu. Burada 4 yumurtamız var arkadaşlar. Bir su bardağı şekerimiz var. Önce bunu güzelce çırpacağız. Sırasıyla yağımız, bir bardak yoğurdumuz var. Bunları ilave edeceğiz. Aşama aşama videomuz başlasın. Şöyle yumurtamızı çırpmayla işe başlıyoruz arkadaşlar. Daha sonra bir bardak sıvı yağımız var. Bir bardak da yoğurdumuz var. Bunları güzel çırptıktan sonra ilave edeceğiz. Arkadaşlar yumurtamızı güzelce çırptık. Köpürdü. Şu anda bir bardak sıvı yağımız var. Onu ilave ediyoruz. Şöyle. Daha sonra aynı şekilde bir su bardağı yoğurdumuz var arkadaşlar. Bunu da ilave edip şöyle güzelce bir karıştırıyoruz. Ve daha sonra 3 bardak unumuz var. 3 bardak unumuzun birini, yarısını nişasta koyuyorum ben. Nişasta kekte çok güzel oluyor. Size yeni bir tarif veriyorum arkadaşlar. Şöyle bir bardak unumuzu şöyle 2, 3 bardak unumuz var arkadaşlar.
Kadar yeterli. Güzelce çırpıp kabartma tozumuz var. Onları da alalım. 2 paket kabartma tozumuz var arkadaşlar. Bunları da ilave edelim. Ve güzelce karıştırmaya devam ediyoruz. Güzelce çırptık arkadaşlar. Kıvamı şöyle güzel bir kıvam oluştu. Kabartma tozunu koyduk. Şöyle kekimizi, elmalı kekimizi İşte elmalı kekimiz arkadaşlar fırına pişmeye gidiyor. Kekimizi arkadaşlar 200 dereceye ayarlayarak pişirmeye bıraktık. Kekimiz pişti arkadaşlar. Şöyle göstereyim size son halini. Kekimizden aldık arkadaşlar. Şöyle elmalı kekimiz gayet güzel kabardı. Şöyle kekimizi aldık. Güzelce tamamen kızardı. Şöyle. Şöyle açayım, görünsün bari.
Hı? Merhaba arkadaşlar. İnşallah iyisinizdir hepiniz. İşte bugünkü videomuzda kekimizi yaptık. Şimdi Trabzon Kireçhane bilenler kasabımız var işte, böyle doğal. Onlar şey kesiyorlar falan. Oradan işte alışveriş yapacağız. Öyle yoldan da çekeceğim size ama hava kapalı, sis, yağmur. Böyle bir hava ama olsun, ara ara görüntüler almaya çalışacağım size arkadaşlar. Hadi görüşmek üzere. Beğenilerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Lütfen beğenelim, like atalım videolarımıza. Sizi seviyoruz. Sanki dağda gibi, sanki Trabzon Zıgana Dağı gibi. <laughs> Aslında burası yüksek değil. Şu anda market alışverişi, markete geldik arkadaşlar. Şöyle marketimiz.
Şurada da şey var ya, biraz.
Yağmura bakar mısın? Nasıl yağıyor?
Ben de görmüyorum. Arabamız burada. Işıklarını yakmışım. Şöyle. Buradan sular. Yere koyulmuş sanki yere. Aman Allah'ım. İşleri bitirdik. Alışverişler yapıldı. Akşam oldu. Evimize doğru gidiyoruz. İşte bizim evimiz. Kırmızı apartman. Geldik. Şu kapının önündeymiş. Tamamdır.